Merhaba dostlarım, ben Neo. Normalde bugün hatta dün iki farklı video yükleyecektim. Fakat videolar şu anda incelemede olduğundan maalesef yayınlayamıyorum. Biraz ofansif videolar zaten yayınlandığında göreceksiniz. Ben de oturdum ne yapayım diye düşündüm dün gece. Baktım Exxen diye bir platform çıkmış zaten, şu an sosyal medyada sürekli olarak bu konuşuluyor. Aldım üyeliğimi, şöyle bir incelemesini yapayım, daha sonra video yaparım dedim. Evet, bu arada <laughs> Exxen'i tam tamına 17 saat boyunca kullandım. Video içerisinde ne söyleyeceğimi merak edenler için ufak bir spoiler vereyim. Bak abartmıyorum, belki 8 yıldır televizyon izlemeyen birisiyim. Bunu izleyeceğime Nomuz, Töre, cinayet dizilerini izlemeyi tercih ederim. O kadar kötü arkadaşlar. Şu video altında bile zaten mutlaka kullanan birileri olacaktır. Onlar da söylesinler. Birkaç tane talk show dışında kesinlikle televizyon kalitesinden hiçbir farkı yok, hatta eksileri var. Yanlış okumadıysam eğer bu platforma 900 milyon TL civarında bir bütçe ayrılmış. Bu 900 milyon TL nereye gitmiş çok merak ediyorum. Bak size ne kadar kalitesiz olduğunu şöyle söyleyeyim. Zaten haberlerde falan bu dediğimi görmüşsünüzdür. YouTuber'lar ücretsiz olarak YouTube kanallarında yayınladıkları içerikleri üstüne hiçbir şey eklemeden tıpatıp aynı biçimde Exxen'de yayınlıyorlar. Zaten platformun kuruluşu nasıl olmuş biliyor musunuz? Şimdi bizim yaşlarda ve bizden küçük kardeşlerin büyük bir çoğunluğu televizyon izlemiyor ya. Bunu da zaten yıllardır söylüyorum, televizyon devri bitti işte daha da bitmeye devam edecek diye. Eskiden söylediğimde inanmıyorlardı, hani gözle görülür bir şey olmasına rağmen. Şu anda herhalde artık inanıyorsunuzdur. Kimse izlemiyor. Anne babalarımız hariç. Çok nadir ki izleyenler bile, bak izleyenler bile diyorum, izledikleri diziyi saatinde izlemiyorlar. İnternete düşünce izliyorlar. Kimse artık saat 8'de işte atıyorum dizim var deyip televizyon başına geçmiyor. Gerek duymuyor. Acun da zaten zeki bir adam işte, bakmıştır izlenmelere vesaire televizyon kanallarının. Her şeyin artık sosyal medyaya evrildiğini görünce almıştım fenomenleri işte Exxen diye bir tane platform çıkarmış. Zaten bunların kitlesi var işte, milyonlar izleniyor. YouTube videoları milyonlar izleniyor. İşte 300 bin şuradan <laughs> 200 bin şuradan gelse. Bak film falan da yapıyorlar. Filmleri de izleniyor işte kitleleri var diye. Zaten dediğim gibi ne yaparlarsa izleniyorlar. O tarz bir kafayla çıkmış bir platform tamamen. Dostlarım ben işin parasında vesaire değilim. Hani 10 TL kimseyi fakir veya zengin yapmaz ki, bak şu da var. Hayatımda gördüğüm en saçma fiyatlandırmaya sahip. Üyelik aldığım bir platformun <laughs> reklamlısını ilk defa görüyorum. 10 TL'ye normal <laughs> versiyon alıyorsunuz. Eğer reklamsız izlemek isterseniz 9 TL daha ödüyorsunuz. Ya direkt 19 TL yap hani ille de o 9 TL'yi istiyorsan. Hani direkt reklamsız yap. İnsanların zaten Netflix, Blue TV gibi platformları sevmesinin en güzel sebebi dizi veya filmleri reklamsız, takılmadan ve HD olarak izlemesi. Neden reklamlı ve reklamsız versiyonu var ki bunun? Neyse onu da geçtim. En çok üzüldüğüm şey bazı sevdiğim insanların da Exxen'e geçmesi ve işin komik tarafı bu insanların işte biz YouTuber'ız, biz bu işi severek yapıyoruz, para için başka platforma geçmeyiz, hep burada kalacağız, videolarımızı ücretsiz izleyeceksiniz demeleri. Bak işin parasında değilim yani, dediğim gibi kendi adıma konuşayım, bu 10 lira bir şey değil benim için. İsim vermeye vesaire gerek yok bu arada, siz tanıyorsunuz zaten bazılarını. Yoksa zaten ben birçok insanın parasında olduğuna inanmıyorum. Bütçeyi sarsacak bir fiyat değil. Gerçi diş macununun bile lüks olduğu bir ülkede <laughs> yaşadığımız için yine ödeyemeyenler mutlaka olur, işin üzücü kısmı. Ama genelinden bahsediyorum. Ne bileyim yani çok mu gerek vardı Tüm fenomenleri toplayalım, yerli ve milli bir platform yapalım demeye. Hadi yapıyoruz diyelim, gerçekten böyle mi olmalıydı? Bütçe bunlara mı ayrılmalıydı? Bir de sanırım sadece Türk dizileri yayınlanacakmış ve bildiğim kadarıyla Türklere özgü bir platform olacak. Adı neden Exxen arkadaş? Aklıma yurt dışında yaşayıp gurbetçilik yapan böyle Türkler geldi. Merhaba, biz ailecek Türk kültürüne çok bağlıyız. Tam Türküz ama İngiltere'de yaşıyoruz. Kızımızın adı Adriana, oğlumun adı Johnny demek gibi bir şey yani. Hani neden Exxen? Aklıma kötü kötü <laughs> şeyler geliyordu. O da benim fesatlığım olsun. Şimdi onu söylemeyeyim. Yani o ne alakası var falan dersiniz ama bilmiyorum, benim kafamla mı alakalı, başka bir şeyle mi? Sanki burada ufak bir manipülasyon var şeyi çağrıştırsın diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bak bunun kesin olarak söylemiyorum. Dostlarım, DM kutumu doldurduğunuz Exxen'le alakalı video yap, video yap, video yap dediğiniz Exxen'le alakalı video maalesef bu kadar yani, başka söyleyecek bir şeyim yok. Belki bir iki gün daha falan kullanırım. En azından üyeliğimin bir <laughs> kısmının hakkını alayım. Kullanmasam bile açık falan bırakayım böyle, ne bileyim. Aklıma başka şeyler gelir, başka bir yere bağlarım. Daha uzun bir video yapabilirim ama şu an gerçekten yani dediğim gibi aklıma gelen başka bir şey yok. Kendi adıma konuşayım. Söylenecek şeylerin zaten bunlar olduğunu düşünüyorum. Eğer bugün YouTube incelemesi biterse iki tane mükemmel video yaptım. Bunlardan bir tanesinin başlığı başımı belaya sokmama challenge. Cidden ofansif bir video bu arada. Çok çok seveceğiniz bir video. Benim de içime sinen bir video şahsen. Onu yayınlamak için sabırsızlanıyorum. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Akşam canlı yayın var. Canlı yayında görüşürüz. Bunlar hakkında tekrar tekrar konuşuruz zaten. Dikkat edin kendinize canlar. Sizden değerli hiç kimse yok. Bunu da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.